Arkadaşlar merhaba, Ören Bayan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileyerek 1-2 yaş aralığı kız bebek için yaptığımız şirin kazağımızın ikinci bölümüne geçebiliriz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kolları tamamlamıştık en son. Ben arka yüzden bir sıra ters örüp ön yüze geldim. Şimdi roba kısmındaki artışlarımızı yapacağız. Roba dedim ama gövde bölümündeki artışlar demem gerekiyordu. Şimdi kenar ilmeğimi örmüyorum. Bir düz örüyorum ve dolayarak arttırma yapıyorum. Her iki ilmekte bir dolayarak gizli arttırma yapacağız. 1, 2 düz, bir dolama. 1, 2 düz, bir dolama. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi 2 düz örüp bir dolayacağım. Arka yüzdeyim. Doladığım ilmeklerimi çaprazlayarak gizli artış yapacağım. Bu ön yüzde 2 düz ördüğüm, arka yüzde 2 ters ördüğüm ilmeğim. Bu doladığım, bunu çaprazlı bu şekilde örersem kocaman bir delik olacak. Ama bu taraftan ördüğünüz zaman gizli artış olacak. 2 ters, bir gizli artış. 2 ters, bir gizli artış. Şimdi ön yüzden nasıl göründüğünü göstereceğim size. Bu şekilde artışlarımız belli olmayacak. Böylece robadan sonra gövde kısmındaki o volanlı bölüm bu şekilde oluşacak. Şimdi tüm ilmeklerimi ön yüzde düz, arka yüzde ters öreceğim. Ön yüze gelince arka bölümünü kapatacağım ben. Siz isterseniz baştan sona düğmeli de yapabilirsiniz. Fakat ben tur dönerek misinalı şişimle sürekli aynı yöne dönerek örgümü dikişsiz yapacağım. Ya da işte düğmesiz yapacağım. Bütün dönmek zor, zor gelir derseniz gidiş gelişli yaparak arkadan dikiş de yapabilirsiniz. Yani tümünün düğmeli olmasına da gerek yok. O sizin arzunuza bağlı. Nasıl isterseniz, nasıl kolayınıza gelirse ya da görünümünün hangisini beğeniyorsanız o şekilde uygulayabilirsiniz. Yani örgüde çareler tükenmez. Örgülerinizi kendiniz de yapabilirsiniz. Yani değişiklikler uygulayarak farklı görüntüler elde edebilirsiniz. Örgü matematik işi biliyorsunuz.
Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Buradaki 5 ilmeğimi buradaki 5 ilmeğin altına getireceğim. Tam tur döneceğimi söylemiştim. Bu şekilde burayı da ilikleyeceğim. Şöyle, evet. Şimdi bu 5 ilmekle bu 5 ilmeği birleştirip tam tur örgümü sürekli dönerek örmeye başlayacağım. Bunun için böyle bir aparatım var. İlmeklerimi bekletmek için sağ şişten minik aparata 5 tane ilmeğimi aktarıyorum. Şimdi arkadaki 5 ilmekle buradaki 5 ilmeği birlikte öreceğim. Böylece 5 ilmek azaltmış oluyorum. Hem de örgümü birleştirmiş oluyorum. 1, ikisini bir aldım, teke düşürdüm. Öndeki beklettiğim ve arkadaki şişimden 2, 3, 4 ve 5. Yardımcı şişimi aldım. Ve şimdi ilmeklerimi bu şekilde örmeye devam edeceğim. Yani her iki taraf birleşti. Ortası kapanmış oldu. Son bir halini göstereyim size. Bu şekilde gerekli uzunluğa gelene kadar öreceğim çünkü. Şimdi açıyorum burayı. Burası birleşmiş oldu. Burası ön kısmı. Gerekli uzunluğa gelince santim ölçüsü vereceğim zaten. Metremi alıp hemen kol altından itibaren kaç santim ördüğüme bakıyorum. Şuradan şöyle tam olarak 20 santim örmüşüm.
Şimdi etek ucundaki fırfırları yapmaya başlayacağız. Ben hemen böyle buradan, yani kol altı hizasından yandan başlamayı tercih ettim. 4 ters ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4. 5. ilmeğimi bir ilmeğin içinden 5 ilmek çıkararak devam ediyorum. Bir kere ördüm, bir doladım, 2. Tekrar ördüm, bir doladım, 4 ve tekrar örüp ilmeğimi serbest bırakıyorum. Böylece bir ilmeğin içinden 5 ilmek çıkartmış oldum. Yeniden 4 ters, 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğimin içinden, yani düz ilmeğin içinden 5 tane düz ilmek oluşturacağım. Bir kere örüyorum, bir kere doluyorum, tekrar örüyorum, bir kere daha dolayıp tekrar ördüğüm zaman bir ilmeğin içinden 5 ilmek çıkartmış oluyorum. 4 ters ilmek, 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğimin içinden bir kere düz ördüm, bir kere doladım, 2, tekrar düz ördüm, 3, tekrar doladım, 4, bir kere daha örüp serbest bırakıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5 ilmek çıkartmış oldum. Bir kere daha göstereceğim. 1, 2, 3, 4 ters ilmek. 5. ilmeğin içinden 5 ilmek çıkarıyorum. 3, 4 ve 5. Bu sırayı başladığım yere gelene kadar bu şekilde 4 ters bir düzün içinden 5 ilmek çıkararak tamamlayacağım. Burada ilmek sayıları önemli arkadaşlar. Eğer denk gelmezse arada kesme yapmayı tercih edebilirsiniz, 5 ilmeği oluşturabilmek için, ya da arttırmayı tercih edebilirsiniz. Zaten çok fazla bir fazlalık olacağını düşünmüyorum. Orada o şekilde bir ayarlama yapmanız gerekecek. Çünkü sayılar denk gelmeyebiliyor. Dediğim gibi şimdi başladığım yere gelene kadar 4 ters bir düzün içinden 5 ilmek çıkararak devam ediyorum.
En son olarak bir ilmekten 5 ilmek çıkararak tamamladım. Çünkü başlarken 4 tersle başlamıştım. Benim 3 ilmeğim fazla kaldı. O 3 ilmeği de aralarda kestim. Nerede kestim bir göstereyim bir tane. Nerede olduğu bile belli değil. Arttırmak yerine bence kesmeyi tercih etmelisiniz. Zaten yeterince ilmeklerimiz artacak. İnanın şu anda nerede kestiğimi bulamıyorum. Yani kısaca 3 ilmeği eksiltmiş oldum ben. Şimdi devam edeceğim. Ters ilmeklerimi ters öreceğim. 2, 3, 4. Arttırdığım ilmekleri ise düz öreceğim. Bundan sonra fırfırımın uzunluğunu istediğim yere getirene kadar 4 ters, 5 düz örmeye devam ediyorum. Yalnız terslerinizi örerken arkadaşlar eğer tam tur dönüyorsanız ilmeklerin yönüne çok dikkat edin. Fantazi lastiğe dönüşebilir çünkü. Arttırdığım 5 ilmeği düz ördüm. Eğer bu şekilde örmeye devam edersem arka tarafa baktığınızda ilmekler çaprazlanmış görünüyor. Bu yüzden ilmeklerimi bu taraftan öreceğim. Yani arkadan alarak. Acaba göründü mü? Yani şöyle. Normalde ben terslerimi bu şekilde örüyorum. Ama bu sefer çaprazlanmaması için 5 düze geldim. Gidişli gelişli örüyorsanız zaten problem yok. Normal terslerinizi örmeye devam ediyorsunuz ama tam tur döndüğünüz zaman orada fantazi lastiği elde etmemek adına bu şekilde ters ilmeklerimi arkadan alarak örüyorum. Etek ucundaki fırfırımı 9 sıra ördüm. İlmeklerimi kesmeye başlayabilirim. Ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi düz örerek keseceğim. 2 ilmeği bir aldım. Eksilttim. Sağdaki ilmeğimi sol şişe aktarıp tekrar ters kesiyorum. Sağdaki ilmeğimi sola aktarıyorum ve ters kesiyorum. Şimdi düz ilmeklerime geldim. Sağdaki ilmeğimi aktarıp bu sefer düz kesiyorum. Sağdaki ilmeğimi aktarıp düz kesiyorum. Bu şekilde tüm ilmeklerimi kesene kadar düzü düz, tersi ters örerek keseceğim.
Evet arkadaşlar, 1-2 yaş aralığı kız bebek için yapmış olduğum şirin kazağım tamamlandı. Gördüğünüz gibi fırfırlarını bitirip ilmekleri kestim. Düğmeli tarafını ön yüzü ya da arka yüzü yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu düğmeli tarafıydı. Bu da düğmesiz tarafı. Aslında her iki türlü de kullanılabilen bir kazak. Daha büyük yaşlar için yapacak olan arkadaşlara şöyle bir tavsiyem var. Kol boyunu nasıl ayarlayacağız diye sorabilirler. Buradaki kol boyunu bu şekilde yerleştirdiğiniz zaman fırfırları ondan sonra yapmaya başlayabilirsiniz. Kullandığım ikinci yumaktan artan ipim de bu kadar kaldı. Yani neredeyse tamamını kullanacakmışım. Biraz daha büyük yapsam. Daha büyük yaşlar için tabii ki 2 yumak yeterli olmayabilir. Onun için tedarikli olup 3 yumak almak lazım. Şirin kazağımızın ölçülerine gelirsek şöyle bir kol boyu verelim. Yakadan kol ağzına kadar şu kıvrıklığı saymazsam 30 santim olmuş. Yakadan etek ucuna kadar 32 santim olmuş. Göğüs altı hemen 32 ve etek ucu da 42 olmuş. Evet arkadaşlar, bugün sizinle 1-2 yaş için kız bebeklere şirin kazağımızı nasıl yapacağımızı öğrendik. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Bizi Ören Bayan Instagram hesabından takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.